Of Ali ya, sabah sabah zorla hortlattın.
Ya ben mi kaldırdım, abim kaldırın dedi.
Ne o? Ne oldu? Dünden beri hem suçlu hem güçlü. Bir de odalardan çıkmıyorlar.
Ya abi hala hem suçlu hem güçlü falan diyorsun ya.
Bana bak! Sen ağzını açma. Ne yaptınız o videoları? Kaldırdınız mı?
Kaldırdık tabii.
Ya ne yapacaktık? Sanki başka çaremiz varmış gibi.
Geldi mi? Bana bak!
Ne oluyor lan sabah sabah ha? Ne bu patırtı böyle?
Aa! Hale, hayırdır o ne?
Ben artık müsaadenizi isteyeyim Zeliş'im.
Aa, nereden çıktı bu yavrum? Nereye gidiyormuşsun?
Ya kurcalama Zeliha, vardır bir bildiği. Sıkıştırma kızı.
Anneciğim biz çıkalım artık. Geç kalacağız.
Her şey için teşekkürler.
Yavrum, biz ne yaptık ki sana böyle apar topar ben anlamadım. Ne zaman istersen başımla birlikte Halem.
Olmadı be Hale abla.
Oldu oldu. Çok güzel oldu yakışıklı. Hoşça kalın. Verdiğim geçici rahatsızlık için de özür dilerim.
Ne? Kızlar açım ben.
Halem unutma ben de senin bir annenim, tamam mı?
Güle güle Hale abla.
Hı hı.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hale.
Hale, ben seni ileride bekliyorum.
Babam konuşur öyle boş boğaz boş boğaz. Ciddiye almayacaktın.
Temelli gelmedim ki Musa. Hem planladığımızdan fazla kaldık zaten. Sonuçta misafir dediğin iki gün.
Öyle deme. Üzülüyorum.
Sen bu evde misafir değilsin ki. Umut'un kardeşi gibisin bir yerde. Baba işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Yoksa sana başka birisi...
Tamam. Özür dilemeyi bırak. Sen yapman gerekeni yaptın. Hem kendine hakim olabildiğin için benden beş yıldız çalışır. Ben de yapmam gerekeni yapıyorum. Bu kadar.
Seni görmeye gelebilir miyim arada?
O kadar arkadaş olduk. Aşk olsun, bir de arayıp sormayacak mısın beni?
Arkadaş olduk. Olduk değil mi? Ararım o zaman. Güle güle.
Güle güle.
Bir ihtiyacın olursa ara.
Ararım.
Oğlum oturup adam gibi yesene şunu.
Geç kaldım. Size de afiyet olsun.
Olmaması için bir sebep mi var paşa?
Yok canım, olur mu öyle şey? Dünya yansa, senin el kadar hasrın yanmadıktan sonra sana ne gam Zafer Bey?
Ya bir gidin ya sabah sabah tepeme attırmayın benim be. Allah.
Kızın kimi kimsesi yok. Bu kış vakti sokağa atmaktan beter ettin. Ayıp be baba. Ayıp!
Siz mutfağa. Hadi! Bunu niye yaptığımı sen de bal gibi biliyorsun. Kızlara efeleneceğine sen önce kendine sahip çıkacaktın. Madem kimi kimsesi yok, ona göre davranacaktın. Kızlara söyleyecek laf bırakmadınız lan bende. Sırf size mi babayım ben?
Öyle ya. Babasın sen. Babasın.
Zeliha anne, kızlara söyle. Bugün Tayfurlar Yelda'yı istemeye geliyorlar. Ona göre hazırlansınlar.
Ay Umut, yarın bayağı bayağı sete çıkıyorsun ha?
Hmm.
Hı mı? Hı mı? Sen bu işi bu kadar kanıksadın da ben senin jipinde oluruz diye düşünüyordum. Bu ne Hazanacığım? Hayallerimi yıkma benim.
Ay hala ay. Ay senin kadar böyle konulardan şaka çıkaran yoktur ha.
Çıkarmayayım da ne yapayım be Azizem? Hı? Her gün iki ayrı uçta sarkaç gibi sallanıyoruz seninle. Öyle ince ince düşünürsek hayat mı geçer? Aklın hala Ozan'da değil mi senin? Ben burada göbeğimi çatlatıyorum azıcık kafanı dağıtayım diye. Sen hiç oralı değilsin. Azıcık emeğe saygı lütfen. Aa.
Yok Hale yok. Ya bu böyle olmayacak. Ben gidip Ozan'la oturup konuşacağım. İyice hesaplaşacağız. Neymiş sıkıntısı bir anlayayım. Yoksa var ya bu haldeyken hiçbir şeye konsantre olamıyorum ya.
İyi hadi bakalım. Desene macera başlıyor yine.